Premier Lig'de son bir aydır ilginç şeyler yaşanıyor. Brentford 4 maç üst üste ilk 75 saniyede gol atmayı başarıyor. Yani santra yapılır yapılmaz gol atıyorlar. Peki bunu nasıl yaptılar? Tesadüf mü yoksa bir taktik mi? Brentford oynadığı son 4 Premier Lig maçında ilk 75 saniyede gol atmayı başardı. İlk kurban Manchester City oldu. Maçın 22. saniyesinde santra yapılır yapılmaz golü buldular. Bu maçtan bir hafta sonra City'ye yaptıklarını bu sefer Tottenham'a yaptılar. Maçın 23. saniyesinde golü buldular. Üçüncü kurban West Ham oldu. 38. saniyede golü buldular ve ilginç bir rekor kırdılar. Üst üste 3 maçta ilk 60 saniyede gol atan ilk ve tek Premier Lig takımı. 3 maçta ilk dakikada gol bulan Brentford'un bir sonraki maçı Wolverhampton'daydı. Tabi herkes gözünü bu maça çevirdi. Acaba yine erkenden bir gol atarlar mı diye. Maçın başlangıcında Brentford yazı turayı kaybedip santra'yı Wolverhampton yapınca herkes rahatladı. Bu sefer erkenden gol gelmeyecek diye düşünüldü. Ama bu sefer de santra sonrası topu kaptılar ve maçın 75. saniyesinde golü buldular. İlk 3 maçtaki gol saniyelerini düşününce 75. saniye çok geç gibi gözükse de yine maçın başında golü bulmuş oldular. Hatta maçtan sonra Brentford teknik direktörü Thomas Frank golün gecikmesiyle ilgili esprili bir açıklama yaptı. Bu hafta yazı tura çalıştık ama belli ki yeterince çalışmamışız. Bu hafta biraz daha uzun sürdü dedi. Çünkü ilk 3 maçta yazı turayı kazanıp topu seçen taraf Brentford olmuştu. Ki bu da aslında çok büyük bir şans demek. Bu arada Brentford bu 4 maçta erkenden gol bulsa da sadece bir beraberlik ve bir galibiyet çıkartabildi. Ayrıca ilk 3 maçta attıkları santra golleri dışında gol dahi bulamadılar. Bir tek son maçta Wolverhampton'a karşı rahat bir galibiyet aldılar. Ki o maçta da 3. golleri yine bir santradan geldi. Not olarak belirteyim, bu maçtan sonra Wolverhampton kulübü duran top antrenörlerini kovdu. Çünkü sezon başından beri duran toplarda sorun yaşıyorlar ve bu maçta yedikleri 5 golün ikisi kornerler sebebiyle, ikisi santradan geldi. Tabii üst üste bu kadar erken gol gelince tüm İngiliz basını Thomas Frank'e benzer sorular yöneltti. Nasıl yaptınız, şans mı, tesadüf mü, taktiksel bir yaklaşım mı vesaire diye. Frank Hoca genelde kaçak cevapları verip sırlarını çok açığa çıkartmak istemedi. Genelde açıklamaları biraz şans, biraz taktiksel çalışma şeklindeydi. Aslında haksız sayılmaz. Birazdan golleri inceleyeceğiz. Şansın yanlarında olduğu birkaç an oldu ama bu durum sadece şansla açıklanamaz. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi Brentford'un takım zihniyeti. Premier Lig'in düşük profilli takımlarından biri olduğu için çoğu maçta geçiş hücumunu kullanıyor Brentford. Yani topu alıp set hücumuna oturup gol aramaktansa kaba tabirle iyi kapan, topu kaptığında hızlıca rakip kaleye git ve gol at mantığında hücum ediyorlar. Ki bu attıkları erken gollere de yansımış durumda. Zaten Frank Hoca da maçtan sonra benzer bir şey söylemişti. Bu konuda zihniyet önemli. Bir an önce rakip kaleye doğru gidip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz demişti. İkincisi de duran toplar ve duran top antrenörlüğü. Son birkaç yılda duran top antrenörlüğü diye bir meslek hayatımıza girdi. Kendi ligimize nadiren görsek de Premier Lig gibi dünyanın en iyi, en büyük ligi denilen bu sahnede her takımın bir duran top antrenörü var. Gerçi her takımda yok. Mesela Tottenham'da bir duran top antrenörü yok. Teknik direktörleri Postecoglou da konuyla ilgili çok eleştiriliyor. Çünkü duran toplardan çok gol yiyorlar.
Dediğim gibi kendi ligimizde yeni yeni nadiren görüyoruz ama Premier Lig'de bu meslek çoktan icraata geçmiş ve köklenmiş durumda. Mesela Jürgen Klopp Liverpool teknik direktörüyken taç antrenörü olan Thomas Grönberg ile çalışmıştı. Duran toplar için ayrı antrenör, taçlar için ayrı antrenör. Grönberg 2018'de göreve başladı ve Liverpool'da 2 sene içerisinde hem Premier Ligi hem Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Tabii ki tek sebebi taç antrenörlüğü değil ama önemli bir yer edinmişti. O dönemde Liverpool taç atışlarında topa sahip olma istatistiklerini %45'ten %68'e çıkartmıştı. Bu istatistikte Premier Lig'de sonuncuyken liderliğe çıkmıştı. Grönberg de taçların önemini şöyle vurguluyor. Bir maçta 40 ile 60 arasında taç atışı kullanıyorsunuz. Taç atışları için toplamda 20 dakika harcıyorsunuz. Bunlar bir maç için devasa şeyler, büyük fırsatlar. Haksız da sayılmaz çünkü günümüzde taç atışı setleri de oldukça arttı. Peki tahmin edin, Grönberg şu anda hangi takımda çalışıyor sizce? Elbette Brentford'da. Bağımsız şekilde sezonluk veya birkaç haftalık olarak dünyadaki kulüplere taç danışmanlığı yapıyor. Hatta bir dönem Antalyaspor'da ve Abdullah Avcı ile birlikte Trabzonspor'da da çalıştı. Az önce elbette Brentford'da çalışıyor dedim. Çünkü Brentford artık duran top ve duran top antrenörlüğü konusunda bir marka haline gelmiş durumda. Günümüzde her ne kadar ülkemizde öyle olmasa da oyuncu izlemek ya da oyuncu scouting'i yenilmiş yutulmuş durumda. Artık teknik personel yetiştirme ve bundan para kazanılmaya başlandı. Duran top konusunda Brentford'un marka olmasının da sebepleri var. Birincisi Premier Lig'de ve Avrupa'da ilk duran top antrenörünü kullanan takımlardan biri. Bu sayede Premier Lig'e çıkmışlar ve birkaç sezondur Premier Lig'de enteresan işlere imza atmışlardı. İkincisi de az önce bahsettiğim teknik personel yetiştirme ve para kazanma konusu. 2015 yılında Giovanni Vio Brentford'da duran top antrenörü olarak göreve başlamıştı. Daha sonrasında Tottenham ve Leeds United gibi takımlarda çalıştı. Şu anda da Amerika Birleşik Devletleri milli takımında görev alıyor. Daha sonrasında 2016'da göreve Nicolas Jover geldi. 3 yıl çalıştıktan sonra Manchester City'ye transfer oldu. Oradan da 2021'de Arsenal'a geçti. Zaten işleri tamamen değiştiren antrenörlerden biri. Çünkü Jover Arsenal'da göreve başladığından beri 5 büyük ligde Arsenal'dan daha fazla duran top golü atan bir takım yok. Brentford Jover'i kaybettikten sonra göreve Andreas Jobson'ı getirdi. Kendisi Arsenal'a transfer olsa da daha sonra Lillestrøm'da teknik direktörlük yapmaya karar verdi. Ancak geçtiğimiz yaz Manchester United'da duran top antrenörü olarak transfer oldu. Bayrağı devralan son isim Bernardo Cueva'ydı. O da bu yaz tam 750 bin sterlin bonservise Chelsea'ye transfer oldu. Evet, yanlış duymadınız. Bir duran top antrenörü 750 bin sterlin ücretle bir başka takıma transfer oldu. Bu yaz transfer döneminde ligimizde 750 bin euroluk bile satış yapamayan çok sayıda takım olduğunu düşündüğümüzde bu ciddi bir gelir demek. Brentford'da şu anda antrenörlüğü Keith Andrews üstlenmekte. Yani bu ilk dakikada atılan gollerin hepsinde Andrews hocanın parmağı var. Peki gelelim gollere. Brentford bu golleri nasıl attı? İlk golle başlayalım. Manchester City maçıyla başlayalım. Santra'yı yapan Brentford topu hemen kalecisine verip takım olarak rakip yarı sahanın sağ kanadına doğru koşu yapıyor. Orada kümeleniyor. Devamında sahanın en uzunlarından olan 1.98 boyundaki Ayer'e doğru bir hava topu geliyor. Ayer bu topu indirse de top aslında City'li oyuncularda kalıyor ve toplam 3 kez topa dokunuyorlar.
Ama Brentford takım halinde o bölgede kalabalıklaştığı için topu tekrar tekrar kazanıyorlar. Önce Mbeumo, sonra Wissa ısrarla sağ kanada doğru pas atmaya çalışıyor. Topu sağ kanattaki Ayer'le buluşturuyorlar. Devamında arka direğe bir orta geliyor. Top City kontrolünde gibi gözükse de Ederson ve Stones topu sektiriyor ve devamında Wissa da seken topu kafasıyla boş ağlara gönderiyor. Brentford şansının da bir hayli yanında olduğu bu pozisyonda 22 saniyede golü buluyor. Peki diğer gole geçelim. Bakalım ortak noktalar var mı? İkinci maçımız olan Tottenham maçına geçelim. Yine santrayı Brentford yapıyor ve yine kalecilerine dönüyorlar. Kaleci ilk maçtaki gibi uzun top yapıp topu Tottenham yarı sahasına gönderiyor. Yine rakip sahanın sağ kanadına kümeleşen Brentford'lu oyuncular yine topu Ayer'e indiriyor. Tıpkı City maçı gibi. City maçına benzer şekilde top bir anlık Tottenham'da oyuncularda kalsa da Brentford hızlı şekilde geri kazanıyor. Bu sefer City maçından farklı şekilde sol kanada dönüyorlar. Devamında sol kanattan gelen ortayı Mbeumo düzgün bir vuruşla 23. saniyede ağlara gönderiyor. Geçelim 3. kurbana, yani West Ham maçına. Bu sefer ilk iki maçtan farklı şekilde santra yapıldıktan sonra top kaleciye değil defans oyuncularına veriliyor. Devamında top yine rakip sahaya indiriliyor. Ancak burada ilk iki maçtan farklı şekilde West Ham topu karşılıyor ve biraz uzaklaştırıyor. Buna rağmen Brentford çok hızlı şekilde kazanıyor ve atak yapmaya devam ediyor. Tekrar kazanılan top yine ilk iki maçtaki gibi direkt kanatlara gönderiliyor. Sol kanattan ters kanada doğru bir orta geliyor. Topu kontrol eden Brentfordlu oyuncu tekrar arka direğe bir orta açıyor. Birkaç oyuncudan seken top Mbeumo'nun önünde kalıyor ve yarım voley vuruşla 38. saniye topu ağlara gönderiyor. Pozisyonları unutmadan 4. gole geçelim, sonra ortak bir değerlendirme yaparız. İlk 3 maçtan farklı olarak santra yapan takım Wolverhampton oldu. İlk 3 maçta da santrayı Brentford yapıp ilk 40 saniyede gole gitmişti. Brentford santra yapmamasına rağmen topu kısa sürede kazanıyor ve yine bir kanatta yoğunlaşmış bir şekilde rakip yarı alana yerleşiyor. Topu hızlıca kaleye yaklaştırıyorlar ve yine yeniden top kanada atılıyor. Aslında burada farklı olarak rakip bu santra gollerinin farkında. Artık 3 maç üst üste olmuş, 4. yaşamak istemiyorlar. O yüzden Wolverhampton oyuncular da o bölgede yoğunlaşmış durumda. Ama engel olamıyorlar. Sağ kanattan sıfıra indirilen top içeri çevriliyor ve net bir kafa vuruşuyla Brentford 75. saniyede golü buluyor. Kısaca goller bu şekilde atıldı. Bir şans faktörünün olduğunu kabul etmekle beraber payın çoğu bence taktiksel çalışma ile ilgili bir durum. Aslında taktiksel olarak sistem belli. Rakip sahada bir bölgede kümeleş, uzun vur, topu indir veya hızlı kazan, kanatlara git ve topu ceza sahasına gönder. Bir duran top seti tarafı da yok değil. Topun Ayer'e veya uzun boylu oyunculara atılması, topun ineceği yere doğru kalabalıklaşma ve teliften dolayı çok fazla görüntü alamadığım için gösteremediğim ince detaylar. Gerisinin bireysel beceri ve şans olduğunu kabul edebiliriz. Çünkü Mbeumo'nun vurduğu yarım voley veya City maçında Ederson'la Stones'un sektirdiği top çalışılmış bir duran top setiyle açıklanamaz. Zaten 4 maç üstü olması için de biraz şansa ihtiyacınız olur. Brentford bir sonraki maçını 19 Ekim Cumartesi günü saat 17'de Manchester United deplasmanında oynayacak. Bakalım orada da erkenden veya santradan bir gol bulabilecekler mi? Peki sizce bu goller şans eseri mi yoksa taktiksel bir çalışma mı? Yorumlarda konuşalım.